Ben Koç Üniversitesi Hemşirelik Yüksekokulu'nda e, öğretim görevlisiyim. Alanım çocuk sağlığı hastalıkları hemşireliği. Aynı zamanda e, sağlık bilişiminde hemşirelik bilişimi kısmıyla özellikle ilgileniyorum.
Sağlık bilişimi sizin için ne ifade ediyor hocam?
E, benim için her şey hasta çıktısı demek. Yani daha doğrusu hasta demeyelim, insan çıktısı demek. Dolayısıyla sağlık bilişimi bütün hizmetlerin e, insan çıktısı tarafının e, kalitesini artıran, kolaylaştıran, daha az maliyetle daha çok iş yapan, hasta güvenliğini, e, hizmetin güvenliğini sağlayan sistemler demek. O yüzden de e, geleceğin e, sağlık sistemi demek sağlık bilişimi.
Sizce şu an ülkemizde sağlık alanında kullanılan bilgi teknolojileri yeterli mi sizce ya da geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki yeterli değil, daha çok çok başındayız. Ee, bunun birçok parametresi var. Ee, özellikle e, yapılanma, yani me- mekanik yapılanma yeterli değil. E, belli başlı hastanelerin ya da belli başlı kurumların dışında e, yeterli e, donanımları yok. Yani birkaç tane bilgisayar almak, birkaç tane e, e, laptop yerleştirmek bilişim olmuyor. Donanım derken bunun bütün e, bilişimle uğraşan yazılımından tutun, biyomedikal desteğine kadar her şeyini veren e, teknik e- elemanla birlikte bir donanım demek istiyorum. Öncelikle bu donanımı elde etmeleri gerekiyor sağlık hizmet sağlığı e, sunucularının. E, öbür taraftan da tabii ki kullanıcıların da eğitilmesi lazım. Henüz Türkiye'deki insanlar çok fazla teknolojiyle e, haşır neşir değiller. Onlara bunu sevdirmek lazım.
Peki bununla birlikte internet ortamında e, doktorların hastalarla canlı görüşme yapması hakkında ne düşünüyorsunuz? İster miydiniz?
Onu çok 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 yararlı buluyorum. Sadece hekimlerle değil, hemşirelerle de yapmaları gerekiyor. Çünkü e, sağlık hizmetinin e, en hızlı ve en sağlıklı e, ulaşılabileceği bir yer internet. Düşünsenize e, bir e, ulaşamayacağınız bir yerde, bir köydesiniz, Türkiye'nin uzak bir ilindesiniz ya da hastasınız. Hekimin sizin yanınıza gelmesi mümkün değil ya da hemşirenin sizin yanınıza gelmesi mümkün değil ya da sizin oraya gitmeniz mümkün değil. Ama bir, bir tuşla siz ona e, ulaşıp istediğiniz her şeyi sorabilir, her şeyi de öğrenebilirsiniz. Hatta bazı eğitimler bile verilebilir internet kanalıyla. O yüzden çok sağlık bilişiminin aslında geleceğinin büyük bir kısmını kapsayacağını düşünüyorum.